Melek? Melek neredesin? Melek? Cengiz. Melek nerede? Ne yaptın kızıma?
Ne yapacağım ya, yanımda işte. Kahvaltılık alıyoruz. Kız dava almaya çıkardık.
Aklım çıktı görmeyince.
Ya tamam öğrendin işte, geliyor zaten. Kapa.
Ne yaptınız Turna'ya? İyi değil, nesi var?
Vallahi kızın senden önceki hayatı buydu. Değişen bir şey yok.
Bu daha çok küçük. Daha iyi bir hayat yaşayabilir.
Vallahi senin o dediğin paran pulun varsa oluyor. Zaten İstanbul pahalı memleket. Biliyorsun bizim de çapımız küçük. Özledim dedin. Gösterdim sana kızı. Son görüşünde. Barınamadık biz buralarda. Kızı da alıp gideriz artık. Hadi eyvallah.
Ha, bir dakika Cengiz Bey, yani nereye gidiyorsunuz? Nasıl son görüşüm?
Vallahi yani ne bileyim. Ekmek neredeyse oraya. Az Konya olur, az Adana olur. Kumpanya gibi gezeceğiz memleketi. Ne yapalım?
Yapmayın ne olur ya. Onun bir okula gitmesi lazım, bir düzeni olması lazım.
Ben de diyorum bir düzeni olsun diyorum ama adımız Hıdır, elimizden gelen budur biliyorsun.
Gitmeyin siz. Ben size yardımcı olurum elimden geldiğince. Yeni bir hayat kurmanıza destek olurum. Yani Turna burada kalsın.
Ya insanın bu devirde anası babası el uzatmıyor. Ben senin lafına nasıl güveneyim ya?
Söz veriyorum. Bir işim var, iyi bir maaşım var. Turna'yı okula yazdırdım zaten. Size de destek olurum.
Vallahi bak iyi niyetlisin. Ama biliyorsun dünya... Ben senin böyle yaparım ederimlerinle kalamam burada ha. Ha bak. Sen diyorsan ki ben size bir 200 bin lira ateşleyeyim, siz kendinize bir ev alın. Sen bir iş kur. Meleğin de dirliği düzeni mis. Bak buna bir şey demem.
Ben nasıl bulurum o kadar parayı?
Bak bizde zorlama yok öğretmen. Bulursan kalırız. Bulamadın zaten gidiyoruz.
Tamam bulacağım ama hemen bulamam.
Ama benim de vaktim yok be öğretmen. Bak. Son 100 lira. Bitti, gittik.
Benim yanımda biraz var. Ben size...
Sen ne yapıyorsun ya? Ha? Sen bizi dilenci mi zannettin? Allah Allah. Bak, sana söyledim. Bu akşama kadar burada düzen kuracağımız parayı buldun, buldun. Bulamadın mı? Vallahi kızı alır giderim. Ne demişler? Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Hadi eyvallah.
Gönül, vallahi bütün arkadaşlar seni soruyor içeride. <laughs> En çok da senin yemeklerini özlediler. Ya ama hiçbirinde senin elinin lezzeti yok. Ay Gönül, hele menemenin.
Sen hayırlısıyla bir tahliye ol da ben sana her gün menemen yaparım. Merak etme. Şimdi gerçi menemen yapamadım. Börek getirdim, bir de sarma yaptım.
Ay sağ olasın. <laughs> Ellerine sağlık. Vallahi koğuştakiler bayram edeceklerdir seni. <laughs> Gönül. O tatlı dilini, o güler yüzünü, sözünü, sohbetini nasıl özlüyorum kız vallahi.
Ben de sizi çok özledim Gülsüm. Ben de sizi çok özledim. Hatta bazen düşünüyorum. Dışarıda mı olmak daha iyi yoksa içeride mi diye. Çünkü insanın dışarıda seveni, arayanı, özleyeni olmadıktan sonra orası da dört duvar öyle.
Öyle. Öyle vallahi. Neyse az kaldı inşallah. Ha? Hele şu son mahkemeye de çıkayım, bir tahliye olayım. Ondan sonra yine yoldaşız birbirimize Gönül.
İnşallah.
İnşallah.
Gülsüm, ben girişe para bıraktım sana.
Ne parası?
Senin paran, dükkandan kazandığım.
Olur mu öyle şey Gönül? O senin hakkın. Çıkarken al yukarıdan.
Yok, olmaz olmaz, olur mu? Aşk olsun, olur mu öyle şey? Hayır, ben onun içinden bir miktar zaten alıp elektrik, su parasını falan ödedim dükkanın. O senin paran. Senin hakkın. Ben zaten senin hakkını nasıl ödeyeceğim Gülsüm?
Sağ olasın.
Sen de.
Gönül. Sorup eden var mı peşine düşen?
Yok.
İyi. Annesi var diyordun. Adı neydi? Zeynep miydi neydi? O da mı arayıp sormadı seni? Duymuşlarsa çıktığını boş bırakmazlar.
Yok yok, sormadı.
İyi olmasın. Uzak dursunlar. Hem belki ölüp gitmiştir ha bunca yıldan sonra.
Belki de.
Bana bak kız. Parka gittik sallandık, tamam mı? Eğer cici annenden bahsedersen senin dilini keserim. Yürü. Ulan kim derdi bu sümüklünün bu kadar para edeceğini? Vay be. Şule! Biz geldik. Gel. Hemen bir çay koy. Donduk zaten, karnımız da aç. Hadi.
Nereye gittiniz Cengiz abinle?
Parka gittik. Oradan da simitle peynir aldık.
İyi. Git elini yıka hadi.
Ya Şule! 40 kere söyletme ulan, bir çay koy be kadın. Hadi.
Melek, sen de git kapıya bak. Fırla.
Sen Melek misin?
Evet.
Oo amirim. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun, kapıda kalmayın ya.
Geçmiş olsun. Kaza mı?
Ya.
Evet. Kapıya çarptım.
Melek, seni çok merak ettik. Sen pedagog ablayla konuş biraz. Olur mu? Hadi.
Merhaba Melek. Ben Nesrin. Biraz seninle sohbet edelim mi? Bu evde rahatça konuşabileceğimiz bir oda var mı?
Var. Şu arka odada konuşabilirsiniz.
Gidelim.
Tabii tabii. Buyurun ya. Buyurun geçin. Amirim, buyurun. Yürü.
Hoş geldiniz Zeynep Hanım. Buyurun şöyle geçelim. Buyurun oturun. Evet. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben kredi çekecektim de.
Tabii, bakalım hemen. Miktar ne kadar?
200.000.
200 bin mi? Bayağı yüksek bir rakam Zeynep Hanım.
Acil bir durum oldu da Salim Bey. Benim bordromu size göndermiş olmaları lazım şirketten.
Hı, evet, bakalım. Yalnız maaşınız bu kredi için yeterli değil.
Ya benim bu paraya acil ihtiyacım var.
Şahsınız adına bu kadar yüklü meblağı size veremem. Ancak Cahide Hanım şirketi adına çekerse işlemleri hemen başlatırız.
Yok, annem olmaz.
Bunun harici elimden başka bir şey gelmez. Çok üzgünüm.
Peki, anlıyorum. İyi günler.
Kusura bakmayın.
Alo anne, günaydın. Seni acil görmem lazım, evde misin?
Duru'yla alışverişe çıkmıştık. Şimdi de kahve içeceğiz. Hadi sen de gel.
Tamam, neredesiniz?
Melekçim, parktaydım diyorsun. Geceleri nerede kaldın? 2 aydır kayıpsın. Melekçim, bak biz polis amcanla ben sana yardım etmek için buraya geldik. Korktuğun bir şey varsa bize söyleyebilirsin canım. 2 aydır kiminleydin?
Ben senin annen olacağım, sen de benim kızım. Orada başka bir hayat kurarız. Gerçeği de herkesten saklarız. Yapabilir misin? Hayatının sonuna kadar bu yalanı söyleyebilir misin?
Biri sana bir kötülük mü yaptı?
O kadın neden kapattı kızımı odaya? Niye orada yalnız konuşuyorlar?
Telaşa mahal yok Şule Hanım. Nesrin Hanım pedagog. Çocuk psikoloğu yani. Meleğin neden evden kaçtığını anlamaya çalışıyor. Belki siz de bilmek istersiniz.
İsteriz tabii amirim, istemez olur muyuz ya? Değil mi Şule?
Peki Meleğe hiç sordunuz mu? Kızım sen bunca zaman neredeydin? Kimlerleydin?
Sorduk tabii amirim, sormaz olur muyuz? Ama susuyor bizimki. Ya zaten içine kapanık bir çocuk, böyle sus pus falan.
Şule Hanım, evi, adresi, burayı, sizi nasıl bulduğunu sordunuz mu çocuğa? Bandırma'da kaybolan çocuk İstanbul'da sizi nasıl bulmuş olabilir?
Evet. Bilmiyorum ki.
Bitti mi konuşmanız? Sordunuz mu soracağınızı?
Sordum. Çocuk korkmuş belli ki. Konuşmuyor.
Diyeceği bir şey yoktu, o yüzden konuşmuyor. Korkusundan değil yani.
Biz gidelim.
Tabii amirim. Kolay gelsin. Sağlıcakla.
Anne bana para lazım. Bankaya gittim, bana kredi vermiyorlar. Sen benim için çeker misin?
Tamam kızım, ne kadar?
200.000.
200.000 mi? Ne yapacaksın bu parayla? Senden para istediler değil mi? Neye karşılık? Turnayı mı vereceğiz dediler. Belli ki sana şantaj yapıyorlar. Asla müsaade etmiyorum. Sen de bu işlere bulaşmayacaksın ve hiç kimseye para vermeyeceksin.
Anne ne olur yardım etsen.
Kızım, parayı verince iş bitecek mi sanıyorsunuz? O çocuğu sana karşı kullanacaklar. Hatta çocuğun canını yakacaklar senden daha fazla para koparabilmek için.
Anne öyle değil.
Tamam, tamam. Bu konu kapandı. Tartışmak istemiyorum Zeynep. Ben lavaboya gidiyorum.
Ne yapacaksın?
Vazgeçmeyeceğim.
Abla, Ali abinin yanına mı gitsek acaba? O yardım eder bize.
Bilmiyorum ki.
İstersen beraber gideriz.
Başka ne sordum?
Nereye gittin dedi. Bir şey demedim.
Bak.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Hayır söylemiyorum anneciğim.
İyi. Aferin.
Melek, sana bir şey soracağım. Sen neden Zeynep öğretmen beni kaçırdı demedin? Hı? Neden anlatmadın? Anneciğim bir şey soruyorum sana, yine mi konuşmuyorsun? Bu ne? Bu ne? Kızım senin adın Turna Güneş mi? Sen Turna Güneş misin? Turna mısın sen? Turna ne ya? Melek Akçay'sın sen. Senin adın Melek, ananın adı da Şule. Sen Şule'nin kızısın, anladın mı?
Ne bağırıyorsun ya?
Sen karışma. Sen karışma. Sen benim kızımsın. Senin adın Melek. Ben senin annenim.
Melek. Benim adım Melek. Bunlar kalmış. Turna öldü.
Kalmış. Sen Melek'sin. Turna öldü. Nerede öbürü? Ha?